Arkadaşlar merhabalar. Cümleten selamun aleyküm. Bir öncesi ve sonrası videosu daha yapmak istedim. Şu anda münasip olarak uygun göründü. Öncelikle yaptığım paylaşımları, dün attığım videoyu ve bu fırs-, bu videodaki Euro J P'ye ve şurada yazıyor zaten C A D J P'ye. Hani bu videoyu şu anda on dört kişi izlemiş şu saate kadar. İzleyenler şu anda kazanıyorlar. Ee, bu ikisini anlık fırsat olarak dün atmıştım. Hem burada hem Telegram grubumda. Telegram grubumda da aynı şekilde şurada hem Euro J P'ye gördüğünüz gibi hem de C A D J P'ye ikisini de atmıştım. Sel anlamında ikisinin de yolu uzun demiştim. Artı Facebook'ta da paylaştım. Hani evet, Facebook'ta göstereyim. Facebook'ta da paylaşmıştım. Euro J P'ye hatta daha daha önce paylaşmıştım. Çok daha önce baş-, paylaşmıştım. Yani daha yukarılardayken paylaşmıştım. Artı videoyu da buraya atmıştım. Şu anda Euro J P'de dün hatta işleme girdiğim dakikalarda işleme girer girmez videoyu çektim ve, e, burada girdiğim işlemlerde görünüyordu. Gördüğünüz gibi hem Euro J P'ye hem C A D J P'ye de Euro J P'ye de birden fazla işlem açtım. Şurada göstereyim. C A D J P'de de bir tane işlem açtım. Burada gece biraz kanser etti. Geldi, çekildi, geldi, çekildi. Hani, e, dedim yukarıdakiler dursun. Orada biraz şeye girmek istemedim. Çok böyle iki üç dolarlık zararlarla kapattım bunları. Ama şu anda gördüğünüz gibi dört yüz dolar kar var. Ki şurada da hesaplarsınız zaten. Hem Euro J P'ye hem C A D J P'ye de işlemdeyim. Dün attığım, şurada gösterdiğim videoda, şu videoda bundan da bahsetmiştim. Bu videoda. Hani bu videoyu tekrar izlerseniz ikisinde de işleme giriş anımdan zaten belli bir süre sonra çektim. Orada ufak zararlar yazıyordu. Hem Euro J P'ye hem C A D J P'ye ikisini de bahsettim. Ve bu da bir öncesi ve sonrası videomuz olsun. Ne diyelim? Para böyle kazanılıyor. Yani aslında para kazanmak çok zor değil. Ne yaptığını, neyi neden yaptığını ve neye göre işleme girdiğimizi bildikten sonra para kazanmak aslında çok da zor değil. Hatta ve hatta şu anda ekranımda göreceğiniz üzere stop loss'um bile yok. Zaten sürekli takip ediyorum. Alarmlar kurulu vesaire. Hani bunu yapmadan özellikle tekniğe yeni alışanların neyin ne olacağını bilmeyenlerin bunu yapmadan, yani stop koymadan işleme girmesini pek tasvip etmiyorum ama belli bir süre sonra bir şeyleri iyice öğrendikten sonra tekniğe tam anlamıyla hakim olmaya başladıktan sonra Artık neyin ne olacağını net bir şekilde görebiliyorsunuz ve o bağlamda zaten hareketinizi yaptığınız için sonuçta bu şekilde oluyor. Şu anda şöyle göstereyim hatta, beyaz sağ alt tarafta görünüyor, dört yüz üç dolar kar. Aynı şekilde, aynı şekilde C A D J P Y'de de benzer bir kar var. C A D J P'de belli bir bölgeler kırıldı. Kırıldıktan sonra işleme girdim. Yani kendi geri çekmişti lakin panik yapmaya gerek yok. Çünkü ikisinde de hem günlük olarak zaten şurada söylemiştim. Gördüğünüz üzere hem de dört saatlikte olayları vardı. Bu tür büyük periyotlarda kurulan tuzakların yolu uzundur. Sell yönünde işleme giriyorum. Sabırlı olun, bekleyin. Günlerce açık kalabilecek bir pozisyon bu diye dün bunu bu şekilde anlatmıştım. Birincisi takip edenler, ikincisi e, bahsettiğim şeylerde işleme girenler, üçüncüsü e, bu tekniği bilenler, bu tekniği kavrayanlar, öğrenenler, sadece fiyat hareketine göre işlem yapanlar, indikatör kullanmayanlar şu anda çok da güzel kazanıyor diyelim. İnşallah sizler de anlattığım şeyleri takip eder ve anlattığım şeylerden, gösterdiğim, paylaştığım analizlerden hakkıyla istifade eder ve kazanç sağlarsınız. İlerleyen işlemlerimizde, ilerleyen açacağımız pozisyonlarda inşallah bol, bereketli, kazançlı, Allah'tan ne diyeyim artık, sağlık, sıhhat dilerim. Hani sonunu bağlayamadım, gece uyumadım, kusura bakmayın. Saat de şu anda dokuz buçuk. Anlık olarak denk geldiği için hemen açıp sizlere göstermek istedim. Diyelim ve bitirelim inşallah. Cümleten Allah'a emanet olun.